Değerli Görsel Tarih izleyicileri, bir O Fotoğrafın Hikayesinde daha birlikteyiz. Şimdi bu hafta yine çok iyi bildiğiniz, genellikle Mustafa Kemal Paşa'nın büyük zaferden sonra, yani dokuz Eylül'de Türk ordusu İzmir'e girdikten sonra İzmir'de geçen günlerine ait olduğu söylenerek paylaşılan, sosyal medyada çok sık karşınıza çıkan bir fotoğrafı ele alacağız. Fotoğrafımız bu. Şimdi bu fotoğraf çekildiği yer, Mustafa Kemal Paşa'nın işte yanındaki Seryaver, Başyaveri Yarbay Salih Bozok'un, Refakat Zabiti Binbaşı Mahmut Soydan'ın birlikte poz verdikleri merdivenler, Uşakizade Köşkü olarak bilinen, bugün İzmirlilerin müze olarak bildikleri ve Latife Hanım'ın, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün eşinin babası Uşakizade Muammer Bey'e ait olduğu bilinen bina. Şimdi bu fotoğraf aslında milli mücadeleden hemen sonra İzmir'de Mustafa Kemal Paşa İzmir'e girdikten sonra çekilen bir fotoğraf değil. Bu fotoğraf bundan yaklaşık altı ay sonra, aradan epey zaman geçtikten sonra Lozan görüşmeleri sırasında Mustafa Kemal Paşa İzmir'deyken çekilen bir fotoğraf ve fotoğrafın ilginç bir öyküsü var. Daha doğrusu bu fotoğrafa dair bir tahlil yapacağız bugün birlikte. Şimdi fotoğrafın çekildiği tarih otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç ilginç bir tarih çünkü bundan tam bir gün önce, daha doğrusu saatler önce bu fotoğraf çekilmeden akşam saatinde yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç akşamı Mustafa Kemal Paşa ile Latife Hanım dünya evine girmiştir. Bu fotoğraflarda aynı şekilde bu fotoğrafın seri olarak çekildiği aynı gün, aynı saatlerde çekilen başka fotoğraflar da var. Bu fotoğrafların hepsinin yalnız ortak bir özelliği var. Baktığınız zaman mesela bu fotoğrafta olduğu gibi ya da bu fotoğrafta olduğu gibi hepsinde Mustafa Kemal Paşa'nın mutlu bir ifadesi yok. Ama baktığınızda üzüntü, keder, endişe, kaygı bunlar da değil. Düşünceli bir hali var. Yani aklı aslında evliliğinden başka, o sırada içinde bulunduğu o sosyal statü değişikliğinden başka her şeyde olabilir. Peki aklından geçen tam olarak ne? Yani onu bu düşüncelere sevk eden şey nedir? Evet, dediğimiz gibi bir gün önce sürpriz bir evlilikle Latife Hanım'la dünya evine girmiştir Mustafa Kemal Paşa. Sürpriz diyoruz çünkü nikahı kıyan kadı bile, çünkü o zamanlar henüz medeni kanuna göre bir evlilik olmadığı için, resmi nikah olmadığı için dini nikahla dünya evine giriyorlar. Nikahı kıyan İzmir'deki kadı bile O sırada Uşakizade Köşkü'ne neden getirildiği konusunda en ufak bir fikri yoktur. Allah bilir adamcağız gelirken yolda neler kurmuştur kafasında. İşte Salih Bozok'tan dinleyelim nasıl anlatıyor o akşamı, o nikah akşamını. İzmir Kadısı tarafından kıyılan dini nikahtı ama günümüzde medeni kanunla kıyılan nikahlara benzeyen yenilikler de oldu. Gerçekten de o zamana kadar teamüllerde e, rastladığımız şekillerde değil. Mesela kadının, eşin damatla aynı ortamda bulunması nikah sırasında aslında çok sık rastlanan bir şey değil, görülen bir şey değil. Bir kapının arkasından genelde çoğu zaman nikah kıyılıyor. Ee, orada bir örnek vermek gerekirse iki eş, yani Latife Hanım'la Mustafa Kemal Paşa masada yan yana oturmuşlar ve nikah bu şekilde kıyılmış. Uşakizade Muammer Bey'in ailesi dışında o sırada nikahta Fevzi Paşa, Kazım Karabekir, İzmir Valisi Abdülhalik Renda da var. Bunlar da aynı zamanda nikahın konukları. Ve bildiğimiz bir şey yine Salih Bozok'un anlatısından, nikah sırasında ve sonrasında yirmi dokuz Ocak akşamı Mustafa Kemal Paşa gayet neşeli espriler yapıyor, şakalar yapıyor, anekdotlar anlatıyor. Keyfi gayet yerinde ama baktığınız zaman otuz Ocak günü çekilen, yani birkaç saat sonra sabahında çekilen fotoğraflarda dediğim gibi düşünceli bir hali var. Neden? İki gün öncesine dönelim. Yani nikahtan iki gün öncesine dönelim. Tarih yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal Paşa İzmir'e gelmiştir. Trenden inmiştir Basmane Garı'nda. Bu sefer onu hem karşılayanlar ya da onunla beraber refakat edenler, toptan baktığımız zaman kimler var? Çok kalabalık bir mahiyetle gelmiş. Rauf Orbay Başvekil, İcra Vekilleri Heyeti Reisi o sırada Rauf Orbay var. İzmir Valisi Abdülhalik Renda var. İzzettin Çalışlar, İzmir Askeri Valisi, aynı zamanda birinci Kolordu Komutanı, Süvari Kolordusu Komutanı ve İzmirli Fahrettin Paşa var, Fahrettin Altay. Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa var, Fevzi Çakmak. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa var ve bir de Mehmet Emin Koral Paşa var. Ayaklarının tozuyla Basmane'de tren garından indikten sonra gittikleri yer Karşıyaka'da Osman Paşa Camii. Neden gidiyorlar buraya? Çünkü çok kritik bir dönemden geçiyor Ankara hükümeti. Henüz daha o sırada Türkiye Cumhuriyeti diyemiyoruz. Ankara hükümeti, Türkiye diyelim, daha kısa ifade edelim. Neden? Çünkü barış görüşmeleri, Lozan'da devam eden barış görüşmeleri bir çıkmaza girmekte. Adım adım iki taraf, İtilaf Devletleri ve Türkiye yeniden o barış görüşmelerinden ziyade kutuplaşmaya, karşı karşıya, o husumet noktasına tekrar Koşarcasına gitmekteler maalesef. İki tarafta taviz vermediği için özellikle kapitülasyonlar konusunda artık bir sıkıntılı durum ortaya çıkmıştır. Ve bu sıkıntının da çözülme yollarından bir tanesi elbette yine askeri olma ihtimali yüksektir. Bu duruma karşılık Mustafa Kemal Paşa on dört Ocak günü Ankara'dan trenle yola çıkar. Amacı özellikle İngilizlerle karşı karşıya gelmeleri muhtemel noktalardaki askeri birlikleri teftiş etmek, aynı zamanda onlara moral vermek, onların hazır olduğunu gözleriyle görmek. Bilecik'te, İzmit'te, Gebze'de askeri birlikleri bu şekilde denetleyerek yavaş yavaş İzmir'e doğru gider. Fakat yolda on yedi Ocak günü onu çok üzen, derinden sarsan bir haber alır. Hayattaki en önemli varlığı biricik annesi Zübeyde Hanım Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Uzun zamandır özellikle oğlunun idama mahkum edildiğini duyduğu andan itibaren bir rahatsızlık ortaya çıkmıştır. Hatta oğlundan gelen bir haberciyi oğlunun idamının infazı gerçekleşti sanarak felç inmiştir kısmen. İşte bunlardan dolayı uzun zamandır zaten bir rahatsızlığı vardır. İyi geleceği düşüncesiyle İzmir'e gönderilmiştir. Ama İzmir'de de on yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üçe kadar ancak hayatta kalabilmiştir. on yedi Ocak'ta Mustafa Kemal Paşa bu Batı birliklerini, Batı cephesi birliklerini denetlemesi sırasında vefat eder. İşte bunu yolda alır fakat daha önce söylediğimiz gibi bu insanlar acılarını da en fazla birkaç saat yaşama lüksüne sahip olan insanlar. Onları en kıymetlilerini kaybettikleri zaman bile İsmet Paşa'nın oğlunu kaybettiği zaman yaşadığı gibi birkaç saat bunun yasını tutabilirler en fazla. Bazen işte İsmet Paşa örneğinde olduğu gibi oğlunun vefatını aylar sonra hatta haber alabilirler. İşte Mustafa Kemal Paşa da önce vatan diyerek askeri birliklerin teftişini, programı olduğu gibi devam ettirir ve yirmi yedi Ocak'ta, yani annesi vefat ettikten on üç gün sonra İzmir'e ayak basar. İner inmez derhal Osman Paşa Camii'ne, Karşıyaka'ya giderler. Orada Mustafa Kemal Paşa'nın çekilen fotoğraflarını gördüğünüz zaman ne kadar üzgün, ne kadar bitkin olduğunu, içinde aslında nasıl fırtınalar koptuğunu çok net görebilirsiniz. Bu fotoğraflarda da yine arkadaşları, milli mücadeledeki kader ortakları onun yanındadır. İşte orada bir konuşma yapar. Çok duygusal bir konuşmadır. Ama bu konuşmada bile az önce söylediğim gibi öncelik sırasında vatanı nereye koyduğunu, en sevdiği annesinin bile önüne koyduğunu ifade eden bir konuşmadır aslında. Özetle şöyle söyler. Annem ölmüş. Bu acı gerçek karşısında benim için teselli sebebi bir nokta var. Hepimiz için, milletimiz için kurtuluşu arzulanan güzel İzmir'in kutsal topraklarında gömülmüş olması. Annemin mezarı önünde ve Allah'ın huzurunda yemin ediyorum. Bunca kan dökerek milletin kazandığı, Ve elde tuttuğu hakimiyetin korunması ve savunulması için gerekirse annemin yanına gitmekte asla tereddüt etmeyeceğim. Milli egemenlik uğrunda canımı vermek benim için vicdan ve namus borcu olsun. Yani burada sadece milletine değil annesine de bir söz veriyor, bir yemin ediyor. yirmi yedi Ocak, yani evlenmesinden iki gün önce hayatının en büyük acılarından birini belki de o sırada orada yaşıyor. Bitti mi? Maalesef. Aynı gün. Belki de onlar o sırada Osman Paşa Camii'nde, Osman Paşa Camii'nin haziresinde Zübeyde Hanım'ın huzurundayken yaşanan trajik bir olay. Milli mücadelenin kahramanlarından, göklerdeki kartallarımızın başındaki adam. Biz onu milli mücadelede hep Yüzbaşı Fazıl olarak anlattık, konuştuk. Fakat milli mücadeleden sonra o da terfi etmişti. Artık rütbesi binbaşıydı. Binbaşı Fazıl. Mustafa Kemal Paşa'nın da çok sevdiği, üzerine titrediği göklerdeki kartallarımızın şefi. Binbaşı Fazıl o gün ikinci ya da üçüncü eğitim uçuşunda, o zamanki adı Seydiköy, şimdi Gazi Emir Adnan Menderes Havaalanı'nın olduğu noktada eğitim uçuşu sırasında tayyaresi düşer ve şehit olur. yirmi yedi Ocak günü sabah bunu yaşayan Mustafa Kemal Paşa akşamına bir de bu acı haberi alır. Türk Kartalı Binbaşı Fazıl şehit olmuştur. E bitti mi? Hayır. Üzerine bir de Lozan'dan gelen, ardı ardına gelen kötü haberler vardır. Adım adım yeniden eller tetiklere, tüfeklerin mekanizmalarına doğru gitmektedir. Savaşa hazırlanmaktan başka bir çare yeniden yoktur, umut etmek dışında. Bunların dışında ama yani yaşadıklarına bakın birkaç gün içerisinde annesinin mezarının karşısına geliyor, vefatında yanında olamadığı, hastalığında yanında olamadığı, uğrunda vatan için dövüşürken ihmal etmek zorunda kaldığı annesinin huzuruna geliyor. Aynı akşam Binbaşı Fazıl'ın şehit olma haberini alıyor. Aynı gün Lozan'dan gelen kötü haberlerle yüzleşmek zorunda kalıyor ve aynı gün aynı zamanda düşünmesi gereken bir şey daha var. Alexander Stambulski. Alexander Stambulski milli mücadele boyunca Bulgaristan'ın başında, Bulgar hükümetinin başındaki bir kişi, bir politikacı. Fakat özellikle milli mücadele sırasında Yunanlarla olan husumetinin daha ağır olmasından mı, yoksa gerçekten Türkiye'ye ilgi duymasından mı bilinmez. Mustafa Kemal Paşa'ya ve Ankara hükümetine yaklaşma çabaları olan bir politikacıdır Bulgar Başbakan. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte, yani bu fotoğrafın çekildiği gün, aynı zamanda o gün akşamında Stambulski'nin İstanbul'daki başkonsolosu, temsilcisi olan Todor Markov'la bir randevusu vardır Mustafa Kemal Paşa'nın. Uzun uğraşılar sonunda Mustafa Kemal Paşa'dan bir randevu almayı başarmıştır Bulgar Başkonsolos ve İstanbul'dan İzmir'e gelmiştir. O gün İzmir'de Mustafa Kemal Paşa'yla baş başa görüşeceklerdir. Şimdi Alexander Stambulski kim? Alexander Stambulski Bulgar Bağımsız Çiftçi Partisi'nin lideri. Bulgaristan'ın başbakanı. İktidara gelir gelmez ilk yaptığı şeylerden bir tanesi Ankara ile işbirliği arayışı. Mesela bin dokuz yüz yirmi Mayıs'ında daha Yunanlar Doğu Trakya'yı işgal etmeden önce, o ileri harekatı gerçekleştirmeden önce Trakya Paşaeli Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti yaptığı ikinci kongresinde Bulgar çeteci Abadiyev ve Abaciyev ve birkaç arkadaşını Stambulski de, e, temsilci olarak, gözlemci olarak gönderir. Bir irtibat kurmaya, işbirliği ortamı kurmaya çalışır. Bakın daha Ankara hükümetinin net bir e, kontrolü yok. Henüz muharebeler dönemi başlamamış ama daha o aşamada Stambulski bir işbirliği ortamı, zemini aramaya başlamıştır. Ortak direniş gibi bir düşünce vardır Stambulski'nin kafasında. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan bizim gibi onlar da mağlup ayrılmıştır. Ama bizim Batı emperyalizmine karşı boyun eğmeyen, teslimiyeti kabul etmeyen irademiz çok etkilemiştir onu. O da bir şekilde bu direniş hareketinin bir parçası olma arayışındadır. Ve aynı zamanda tabii bunun bir temel sebebi de şu: Dede Ağaç'ın, Batı Trakya'daki Dede Ağaç'ın bir şekilde Yunanlara oldu bittiyle verilmesi de aynı zamanda Bulgarları ve Bulgar politikacıları Stambulski başta olmak üzere çok öfkelendirmiştir. Ege'ye inme arayışları bir şekilde sona ermiştir. O nedenle de tepkililerdir hem Yunanlara hem Batı emperyalizmine. Milli mücadelenin ilerleyen dönemlerinde de baktığınız zaman Bulgarlar ülkelerinden ve karasularından Anadolu'ya silah kaçırılmasına, asker sevkiyatına müsamaha göstermişlerdir. Olabildiğince tarafsız davranarak en azından göz yummuşlardır bu faaliyetlere. Zaferden sonra Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide de Lloyd George'un çağrısına kulak asmaz Stambulski. Ne demiştik? Bu Çanak krizi sırasında Mudanya Mütarekesi, müda-, mütareke görüşmeleri başlamazdan hemen önce Lloyd George önce Fransızları, İtalyanları yoklamıştır. Ortak bir harekat konusunda Türkler üzerine İstanbul'u ve Çanakkale Boğazı'nı korumak için. Fakat onlardan aradığını bulamayınca bu sefer Yugoslavya ve Bulgaristan'a, Romanya'ya başvurmuştur. Onları da yanına çekmek istemiştir. Stambulski deneyimli bir siyasetçi olarak orada çok usta bir manevrayla sıyrılmayı başarmıştır Lloyd George'un e, hareketinden. O da nedir? Fransa ve İtalya ile ortak hareket etme kararı aldıklarını, Fransa ve İtalya ne yaparsa aynı şekilde davranacaklarını söyleyerek Lloyd George'dan kurtulmayı başarır. Aynı zamanda Sovyetlerin de Bulgarlar üzerine eğer Lloyd George'un gemisine binmeye kalkarsan karşında bizi bulursun resti de tabii etkili olmuştur bunda. Velhasıl kelam Aslında daha o aşamada Batı emperyalizmini, işgalci İngilizlere Bulgaristan'da dirseğini göstermiştir. Mustafa Kemal büyük oranda Stambulski'nin o dönemde idollerinden biridir ve işte bu nedenlerden dolayı Todor Markov'u, İstanbul'daki başkonsolosunu mutlaka Mustafa Kemal Paşa ile görüş ve ortak bir işbirliği zeminini artık oluşturalım, netleştirelim ifadeleriyle Mustafa Kemal Paşa'ya göndermiştir. O dönemde Mustafa Kemal'in de aklında şu var. Nasıl ki milli mücadelenin daha en başında stratejik hamlelerle, Sovyetlerle işbirliği yaparak Kafkaslardan İngilizleri atmayı başarmışsa, Kafkas Seddi projesini kaldırıp çöpe atmışsa, orada kendisini sırtını sağlama dayayacak bir dağ oluşturmuşsa kendi kendini Doğu cephesinde, şimdi de benzer bir şeyi Balkan coğrafyasında yapmak, İngilizlerle ve onların maşası olan Yunanlarla arasına bir tampon, bariyer koymak düşüncesindedir. İşte Mustafa Kemal de açıkçası Bulgarlarla yapılabilecek bu ittifaka bu nedenle çok soğuk bakmamaktadır. İşte baktığınızda aslında tam olarak otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü bu fotoğraf ve bu fotoğraflar çekilirken Mustafa Kemal Paşa'nın aklında bir tarafında iki üç gün içerisinde yaşadığı sarsıntılar ama bir de akşam Bulgarlarla yapacağı ve Lozan görüşmeleri kesintiye girerken çok ciddi onun için koz oluşturabilecek bu toplantı vardır. Ama ne olacaktır? Maalesef Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte bir darbe ve darbeden sonra da Stambulski, Alexander Stambulski öldürülecektir. Bulgaristan'la Türkiye arasındaki bu kısa süreli flört de sona erecektir. Evet, bir gün önce Mustafa Kemal evlenmiştir. Doğru, ama otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü bu fotoğraf çekilirken Mustafa Kemal'in aklında onun evliliğinden, hayatından, acılarından çok daha önemli bir şey vardır. O da vatan. Ve önümüzdeki hafta izleyeceğiniz, paylaşacağımız, konuşacağımız fotoğrafta da hemen bundan birkaç gün sonra çekilen bir fotoğrafta da yine aynı etkileri göreceğiz, aynı şeylerden bahsedeceğiz. Bir o fotoğrafın hikayesinde birlikteydik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşene kadar esenlikler diliyorum.